Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bu sefer de Şok Market'e alışveriş yapmaya geldim. Beğendiğim ürünler vardı. Onları almak istedim. Sizlerle beraber almak istedim. Sizlere bir fikir olmuş olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidelim. Neler alalım, nelere bakalım. Hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere de e, alışveriş yapmak güzel olur, keyifli olur diye düşündüm. İlk önce alacağım şu. Şöyle. Biliyorsunuz zaten kırtasiye malzemeleri gelmişti. Şunu alıyorum. Şu matarayı alıyorum. Fiyatı ne kadarmış size de göstereyim. Bir fikir olmuş olur. yedi yüz elli cc büyüklükte. Fiyatı dokuz doksan dokuz. on T L'lik bir fiyatı var. Hatta ben bundan şöyle iki tane alayım. Çünkü bazen düşüyor, kırılıyor ya da e, kızım okulda unutuyor bunları. Bu şekilde yani gidiyor, kayboluyor. Onun için iki tane alayım. Başka neler alayım diye bakıyorum. Şunu alayım. Kızımın zaten bir sürü defterleri var. Geçen geçen seneden stoklamıştık. Baya bir böyle koli koli almıştık. Onun için defterlere hiç bakmıyorum. Bu şekilde. Bir de şöyle bir boya alayım ben. Boya kalemi olarak geçiyor. yirmi dörtlü. Bunun fiyatı ne kadarmış? Kuru boya kalemi on üç doksan beşmiş arkadaşlar. Sizlere de bir fikir olmuş olur. Bir deneyelim bakalım nasılmış. Bir de neler alalım. Şunları da göstereyim ben sizlere. Bunlar da gayet iyi, güzel. Dediğim gibi ilk defa böyle sizlerle markette alışveriş yaparken video çekiyorum. Umarım beğenirsiniz benim bu videomu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sizinle beraber çekmek istedim arkadaşlar. Bakalım. Bir de burada çok beğendiğim şu var. Şunu da alayım dedim. Bu da Elsev'in özel avantajlı paketi diyor. Yanında tarak varmış arkadaşlar. Zaten size, sizlere diğer videolarımda gösterdim. Ee, bakalım. Şu şekilde şampuan beş yüz yirmi milimlikmiş. Yanında da tarak hediyeli. Fiyatı on dokuz doksan arkadaşlar. Gayet güzel. Sizlere de tavsiye edelim. Bu yumuşak, bakalım yumuşak, canlı ve parlak saçlar için diyor. Bir de şöyle bir farklı bir çeşidi var. Dökülmeye karşı korunan üç kat daha güçlü saçlar için diyor. Ben şunu alayım istiyorum. En azından saçları yumuşatıyor bu şekilde. Başka neler alalım diye bakıyorum.
Şundan da almayı isterdim ama benim elimde hala var. Şöyle bir altmışlı var elimde. Bitsin. Bakalım. Bunlar bitmese alırım. Var zaten sürekli devamlı gelen ürünler bunlar. Arkadaşlar şöyle, gerçi bunu göstermişim size. Demek ki siz de kullanmıyorsunuz ki yorum atmadınız. Yorum, e, yorumlar kısmına yazmadınız. Benim zaten bil-, biliyorsunuz ben Hygiene'in fırın aspiratör temizleyicisinden kullanıyorum. Çok da memnunum. Şunu da denemek isterdim ama bilmem alsam mı ki? Kararsız kaldım. Kalsın artık başka sefere. Zaten sürekli burada. Aman devirmeyelim de. Bakalım. Arkadaşlar bu videomu beğenirseniz lütfen yorum olarak alta yazarsanız çok sevinirim. Ben de çok mutlu olurum. Bu tarz böyle alışveriş videoları da istiyorsanız böyle markette, e, sizler için çekerim tabii ki. Bakalım burada neler varmış. Gerçi liste yapmadan çıktım. Keşke liste yapsaydım. Arkadaşlar şöyle bir de Uludağ'ın limonatasından aldım. Bu limonata ne kadarmış? Uludağ limonata nane aromalı bir litrelik diyor. Bunun da fiyatı dört kırk beş. Arkadaşlar şu arabanın sesinden ses oluyorsa, yani gürültü oluyorsa kusura bakmayın. Yani bayağı bir sesi çıkıyor. Ben de biliyorum, farkındayım. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Bakalım şöyle gidiyoruz. Buraya da bir bakalım neler varmış. Arkadaşlar burada da şöyle bir tencere varmış. otuz santim çapında. Şöyle çelik tencere. Bakalım. Sanırım kapağı cam olması lazım. Evet, kapağı cammış arkadaşlar. Bunun da fiyatı altmış dokuz doksan fiyatı. otuz santim çapında, gayet çok büyük arkadaşlar. Güzel. İhtiyacınız varsa alın derim. Bu şekilde. Şöyle gidelim bakalım neler varmış. Bir de şöyle arkadaşlar. Bunu da alayım. Şöyle Dermokil'in şöyle üçlü e, tek kullanımlık maskeleri var. Bundan demiştim zaten, bir tane kalmıştı. Satılmamış. Bunu ben alayım. Bu şekilde. Bunu da deneyeyim en azından. Nasılmış. Güzelse tekrardan alıp yine denerim.
Bir de arkadaşlar şurada da şöyle kurşun kalemler var. Şöyle kırmızı kalemler. Bunlar çok güzel. Uygun fiyatlı. yedi doksan beş, yedi doksan beş bu şekilde ikili, dörtlüsü yedi doksan beş, yedi doksan dokuz pardon. Şöyle. Şöyle de şöyle göstereyim ben sizlere. En azından sizler için de bir fikir olmuş olur. Şöyle ikili silgilerden var. İkili silgi üç doksan dokuz. Şöyle bir de şu tarafa geldik arkadaşlar. Şurada da şöyle kısa kısa göstereyim ben sizlere. Lav'ın çay seti var. yirmi yedi doksan beş. Şurada da üç T L'lik ürünler var. Böyle. Bir de bu şekilde. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Bir de şöyle sunum tahtası var. on dokuz doksan beş. Kek kalıbı. Şöyle minik sosluklar var. Bunlar gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim. Sizler de görmüş olursunuz arkadaşlar. Şu terliklerden almayı düşünüyordum da benim bir tane takipçim pek de güzel değil dedi. Hani beleşe bile verseler almam demişti. Ben de onun için vazgeçtim. Ama gayet güzel duruyor. Fiyatları da uygun. on beş T L arkadaşlar. Ne dersiniz? Alayım mı? Onun için altta yorum yazarsanız çok sevinirim. Şunlardan demiştim aslında. Şöyle. Şunu gerçi beğendim. Bu da on beş T L şu şekilde. Güzeller aslında. Şöyle arkadaşlar bunlar. Yorum yazarsanız altta çok sevinirim. Ee, siz almışsanız ya da memnunsanız yorum atın ki ben de alayım arkadaşlar. Çok kararsız kaldım bunlarda. Bu şekilde. Hadi bakalım şimdi kasaya gidelim. Bizim alacaklarımız bu kadardı. Şöyle bir de ölçü kabı varmış. Paşabahçe'nin, bunu da göstereyim sizlere. Şöyle salata tabağı, makarna tabağı yedi doksan dokuz, on dört doksan, on dört doksan beş. Böyle bir de meyvelik salata tabağı da olarak geçiyor. Meyvelik de kullanabilirsiniz masanın üstünde. Gayet güzel olur. Paşabahçe'nin ürünü on dört doksan beş. Burada da şöyle kare salata kasesi var. sekiz doksan dokuz. Şimdi ürünlerimizi verelim. Kasadan geçirelim arkadaşlar bu şekilde.
Teyze sana lazım daha telefonu.
Böyle bunları alıyorum. Sizlere de bir fikir olma amacıyla siz de bunlardan almak istiyorsanız gelip alabilirsiniz. Gayet güzel. Bir tane de poşet alabilir miyiz? Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Bu yeni gelen ürünmüş. Dediğim gibi bunu da alıyorum.
altmış yedi buçuk.
Ne kadar tuttu?
altmış yedi buçuk.
Evet, bu aldıklarım da altmış yedi buçuk T L tutmuş arkadaşlar. Benim alışveriş videom da bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şimdi biz artık eve gidelim.